Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzda 10. sınıfın optik konusu ile ilgili, aynı zamanda TYT konusu olan bu konuyla ilgili örnek bir soru çözümü yapacağım. Sorumuz biraz zor ayarda olduğu için arkadaşlar önemli. Okuyalım soruyu. Şekildeki düzlem aynanın önüne saydam olmayan P küresel cismi konulmuştur. Buna göre O noktasından bakan gözlemci noktasal KLM cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir? Arkadaşlar burada görüntü görme olayında saydam olmayan bir cisim olduğunda arkasında kalan cisimlerin görünmesini engelliyor. Aynı zamanda bunun görüntüsünü de almamız gerekecek. Çünkü görüntüsünün de arkasında kalan cisimlerin görünmesini engelleyecek bu cisim. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikle bu P cisminin bir görüntüsünü alıyoruz arkadaşlar. Görüntü almayı daha önceden öğrenmişsinizdir. Ne yapıyorduk? Aynanın içinden simetriğini alıyorduk. Yani bu P cisminin arkadaşlar simetriği, görüntüsü burada. Hemen bulalım. Aynı zamanda arkadaşlar bizim gözümüz nerede? O noktasında. Gözümüz de arkadaşlar bu O noktasında olduğu için gözümüzün de görüntüsünü alacağız aynı şekilde. Evet, 2 birim arkadaşlar. Ne yapacağız? Aynanın içine 2 birim gideceğiz. Simetriğini aldık. Gözümüz burada arkadaşlar. Göze G yazayım. Hangi cisimlerin gördüğünü bulmamız için ne yapacağız? Burada doğrusal çizgiler çizmemiz gerekiyor. Ve cisimlerin hem görüş alanında olması gerekiyor hem de önüne saydam olmayan bir cismin gelmemesi gerekiyor. Hemen bunu kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar gözümüzden sırayla çizgiler çizmeye başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar K'ya doğru gidiyorum bakın. K'ya gittim. Fakat ne oldu? K'nın önünde bakın P kaldı. Yani bu ne demektir? K görünmüyor arkadaşlar. P cismi K'nın görünmesini ne yapıyor? Engelliyor. Aynı olayı arkadaşlar diğerlerine yapacağız. Sırayla bakalım. M cismine yaptım. Bakın M cismi görünebiliyor çünkü P'nin görüntüsü M'yi engellemiyor. Bakın P'nin görüntüsü tam burada. M'nin doğrusu. Yani M'ye giden ışığın doğrusu bakın üstte kalıyor. M gözüküyor arkadaşlar. L için yapıyorum. L için aynı şeyi yaptığım zaman bakın L'yi yaptığım zaman tam P'nin görüntüsü L'nin önünde kalıyor. Bu demektir ki L de gözükmüyor. Yani burada sadece M'nin göründüğünü görüyoruz. Evet, cevap burada M cismi oluyor arkadaşlar. Bu üç cisimden sadece M gözükür. Tekrar edersek ne yaptık? P'nin görüntüsünü aldık. Gözün görüntüsünü aldık ve gözün görüntüsünden doğrular çizdik arkadaşlar. Bu doğruların aynanın içinde olması lazım. Eğer şöyle bir şey olsaydı onu da göremeyecekti arkadaşlar. Çünkü aynanın dışında kalacaktık. Unutmayalım. Çizdiğimiz doğrularda K cismi P'nin arkasında kaldığı için görünmedi. L cismi yine P'nin görüntüsünün arkasında kaldığı için görünmedi. Sadece M cismi göründü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.